Hepinize merhaba arkadaşlar. Wild Rift kanalıma hoş geldiniz. Nihayet Google Play'de bu öğlen 3 gibi, 4 gibi yüklemeye açıldı sonunda Wild Rift. Ben de hemen indirdim. Bilgisayardaki hesabımı bağladım. Ve bana bir sürü hediyeler verdi. Togzilla kanalında izlemiştim ben de. 1000 liraya yakın bir hediye veriyormuş. Bakalım bize neler verecek. Şampiyon seçim sandığını önce şuradan bir tanesini kullanıyoruz. Ben buradan tabii ki de Zed'i açmayı düşünüyorum. Bakalım Zed'i açıyorum. Zed'i açtım. Zed'i severiz. Ondan sonracığıma burada ne var? İstediğim bir kostümü al. Rastgele şampiyon. Bakalım ne verecek? Oo, Shyvana verdi. Güzel. Çok iyi. Shyvana'yı hiç diğer sürümünde de oynamamıştım. Bakalım şimdi ne verecek? Ulan zaten en iyi bir sonraki levelde verecektin. Niye alıyor verdin? Bir tane daha MF verdi. Çöp. Oynamam. Güzel bir şeyler ver. Ezreal. Ezreal'ı oynarız. Ezreal'ı severiz. AP Ezreal videomuz var. Hemen yukarıdan kartlardan tıklayabilirsiniz. Hop. Çöp. Arkadaşlar bunları 10 level olmadan açmayın. Singed verdi. Rezillik. Burada rastgele önce şampiyonlara sahip olacağız tabii ki. Ondan sonra bunları açacağız. Ben hatta kullanıyorum. Diğerlerini de. Zed'i almıştık değil mi? Zed'i almıştık. Ben bir tur Jax alayım. Şöyle oyun taşıyabilecek gibi. Fizz alayım. Başka neyimiz kaldı? Şöyle jungle'da tokatlayacağımız Vay'ı verecek. Lee Sin mi alsam Graves mı? Ben Graves daha çok seviyorum. Ya da Lee Sin alayım. Lee Sin aldım. Çok kararlıyım bu konuda. Aynı benim gibi olun. Bunu da kullanıyorum. Bununla da ne alalım? Bununla da bir solo şampiyonu alalım. Fiora alalım. Taşıyalım Fiora'yla. Severiz Fiora'yı. Evet, şimdi bunlara kostüm gelecek. Rastgele kostüm. Açıyoruz bakalım. Evet. Başın başı geldi. Bir tane daha açıyoruz. Hay söveceğim şimdi. Zorla Singed OTP yaptıracaklar beni. Singed geldi. Güzel kostümmüş ama. Hadi oğlum güzel bir şey ver. Ulan bizde Jhin var mı? Jhin verdi.
Bizde olmayan bir şampiyon verdi. Ver şöyle bir Z ver. Garen verdi. Bunu herkese veriyor galiba. Aha. Aa, Fizz kostüm verdi. Nice. Yo, ne lan bu? Bu ne oğlum? Ne bu? Manet. Ananın amın ami. Hadi oğlum, bunlardan istediğimizi seçiyoruz. Dur bakalım. Bir kere Z kostümü alacağım. Bunu aldık. İçlikten geleni aldık. Kullanıyoruz. Abi şunu almazsam olmaz. Nerede o? Şok bıçaklı Z. Bayılıyorum bu kostüme. Bir de Jax abi. Nerede Jax? Peach Jax. Yüce Asa Jax. Efsane kostüm. Çok iyi. Nice. FPS'im düşüyor kostüme bakarken. Arkadaşlar kutu açılımı böyleydi. Şimdi bir de size bir gameplay sunacağım. Videonun geri kalanına. Bakalım hangi karakterin hangi kostümüyle oynayacağız. Onu da başlığa yazmışımdır zaten.
Bugün jungle'da Yüce Asa Jax oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen şöyle yeteneğimizi açıp redimize doğru ilerleyelim. Şöyle. Yalnız minimap 30 FPS bazen. Neden o an... Şöyle çarpımızı attık. Bir tane daha bir W. Master Yi burada. Şöyle bir tokatlayalım onu. İkinci yeteneği vurursak bir de onu aldık. Nice. Nice oğlum. Şimdi haraç vakti. Hop, haracımızı da aldık. Base'imizi atalım. Şimdi şunu alacağız. Pardon, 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 onu almayacağız. Şunu alacağız çünkü onun alt itemini aldık. Ve gidiyoruz. Jinx'e bir tur daha gideceğim çünkü adam tek oynuyor. Gromp'u alıp Jinx'e gideyim. Buff'ların süresi geçmeden bir kez daha gidelim. Ultimiz de var. Çok iyi. Şöyle açtık. Bunu da ben alabilir miyim? Yok, Jinx aldı. Hiç hoşlanmayarak Kili Jinx'e verdik. Şöyle.
Ama Jinx'in alması iyidir. Tek başına oynuyor. Şöyle artık kuleyi de yargı başlasın. Bir daha geldiler. Buff'larım bitti şu an. Ben şöyle bir turda W'muzu fullledik bu arada. Umarım sesim güzel geliyordur ya. Mikrofonu yeni aldım. Biraz açılsınlar. Gireriz kardeşim. Ultim de geliyor. Bir disk rengi düşürelim diyecektim. Vayne'e giriyorum şu an. Nice. Blitz sattı orada Vayne'i. Nice. Ejder alabilir miyiz? Buradan bir yerden Master gelebilir bu arada. Belki ejderi alabilirim. Şöyle seriden bir ejder alsam da dönsem çok güzel olur. Abi Jax Orman bayağı güçlüymüş bu arada. 720 diyor. Bir W bir çarp. Gayet güzel başladık. Killer bizde kalmadı ama Jinx'i kastırdık. Güzel yatırım yaptık yani. Bayağı iyi yatırım yaptık. Bu arada beyler bir an önce 10 level olup bayağı bir rank kasmayı planlıyorum. Tek birileriyle fark etmez. Yani beraber oynayalım diyorsanız, iyi oynuyorsanız, seri rank kasarız diyorsanız bana ulaşın. Instagram adresimden, Facebook adresimden beni bulun. Şöyle bir base'imizi atalım. Güzel. Vadiyi de aldım ben. Hemen bunu açalım burada. Buraya vurdurtalım. Şöyle. Tak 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 tak. Aldık. Güzel. 1-0-4 oynuyoruz ama oyunu resmen ağlattık. O yüzden bence nice. Hemen adamın kargalarını da alalım ki bize yetişme imkanları kalmasın. Garen burada.
Hop. Kestik. Burada kimde kaldı? Bizde kaldı. Güzel. Master girecek yer arıyor ama ben de bekliyorum şu an onu. Adamlar iyice motor oldu ya. Şöyle bir tık kayıtlayarak bizim Master'a yardım edelim. Nice. 2'de 2 aldık. Red'i çıktı. Red'ini alalım. Şöyle. Bizimkiler mid de aram atıyorlar. Dur ben de gideyim bari de. Sonra ejderi alırım. Bizimkilerin ölmesi lazım. Bir tık güzel. Garen'i kestik. Şu an ölmek için sıra bekliyoruz. Rakip takım teslim oldu diyor. Abi şu an böyle yani. Ranka kadar bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Jax'ın kostümü de kendi de mükemmel. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanala abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni mikrofonumuz hayırlı olsun. Yalarım.